İç açıortay teoremini uygulayacağız. Uçlarını işaretlersek, şurada şu uçları işaretlersek açıortayın yapacağımız şey bir uçtan diğer uca giderken oran yazmak. Eğer sola doğru gidersek iki x artı dört görürüz. Devamında da x artı iki. Oranımız iki x artı dört bölü x artı iki olur. Eşittir. Diğer tarafa doğru gidersek on iki bölü x ile karşılaşırız. Eşit olacak on iki bölü x. Şimdi istersek sadeleştirebiliriz paylarını. iki ile sadeleşebiliyor ya da direkt içler dışlar çarpımı yaparız. Bize kalmış. Ben direkt çarpacağım. Ama sadeleştirebilirdik istersek. Bir satır daha yazıp sadeleştirebiliriz. Çapraz çarpıyorum bu şekilde. Bu durumda on iki çarpı x, on iki x, on iki çarpı iki, yirmi dört eşittir x çarpı iki x, iki x kare. X ile dördü çarpıyorum. Artı dört x. Tabi bunu yapmak yerine şunu yapsak daha iyi olacak. Böyle yapınca ikinci derece denklem çözmemiz gerekecek. Bunu yapmıyorum. Bunu yapmıyorum. Şunu iki parantezine alalım. Burada da çarpmayalım. Şu iki katı zaten direkt. Şimdi iki parantezine alıyorum. Şurası x artı iki. Paydası x artı iki eşittir on iki bölü x. Bunlar sadeleşir. Yukarıda iki, aşağıda bir kalır. İçler dışlar çarpımı yapacağız. iki çarpı x. iki x eşittir bir çarpı on iki. on iki. Buradan x uzunluğu altı gelir. Aradığımız şeye bakalım. D C'yi istiyordum. X, o da altı gelir.